Selam arkadaşlar. Aslında vlogu yarın açmayı düşünüyordum. <laughs> Bugün açmayacaktım, öyle bir planım yoktu. Yarın sabahtan itibaren açacaktım ama biliyorsunuzdur birçoğunuz 3391 kilometre diye bir sinema filmi gösterime girdi. Ve onu izlemeye gideceğiz bu akşam. Şu anda saat 9.30 falan. Bizim de 10 seansımız var. Hazırlandık falan böyle direkt eşofmanlarla birlikte, biliyorsunuz en güzel sinema saati gece izlenen sinemalardır bana göre. Çok severim gece sinema izlemeyi. Çok daha zevkli geliyor bana nedense. O yüzden de saat 10 seansına bilet aldık ve oraya gideceğiz. Konusu da şöyle, benim çok ilgimi çekti. Konusu işte İzmir'de yaşayan bir genç kızla Paris'te yaşayan bir çocuğun aralarındaki uzak mesafe ilişkisini anlatan bir film. <laughs> Benim de çok ilgimi çektiği için çok merak ettim ve gitmeye karar verdik. Bu arada bunun kitabı da varmış. Ben sinema filmi çıktıktan sonra öğrendim kitabının olduğunu ve çok da merak ettim açıkçası. Şimdi sinema filmine bakacağım. Eğer akıcı güzel bir anlatımı varsa ona göre kitabını da almayı çok istiyorum. Kitabını da alırım. Hatta onun üzerine de sizinle sohbet ederiz. Şimdi biz o zaman hemen koştura koştura yetişmeye çalışalım. <laughs> Sinemaya gidelim. Gelince de fikirlerimi size söylemeye çalışırım arkadaşlar. Beğenip beğenmediğimi söylerim. Sizin de en azından gitmeden önce bir fikriniz olmuş olur. O zaman görüşürüz. Bu vlog burada başladı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Filmi izledim ve geldim ve inanılmaz uykum var şu anda, bilmiyorum neden ama gözlerim kapanıyor. Geldim. Evdeyim şu anda. Filmi de izledim. Çok beğendim bu arada. Gerçekten tatlı bir aşk filmi olmuş bence. Çok sevdim. Müzikleri falan, kullanılan müzikler falan aşırı iyiydi. Güzel bir konu işlenmişti. Ben sevdim ama orada kitabı okuyup giden insanlar da vardı. Ve hani kitapla çok alakası olmadığını, kitaptan bağımsız bir sinema olduğunu söylediler. Kitabın çok daha güzel olduğunu söylediler ve ben de o yüzden merak ettim ve kitabın hemen siparişini verdim. Kitabı da okuyacağım. Mutlaka size de zaten fikrimi söylerim okuduktan sonra da. Merak ettim açıkçası kitabı da nasılmış diye. Böyle yani bana göre çok tatlı bir filmdi. Güzel bir filmdi. Kitabı okumayan biri olarak söyleyebilirim ki eğer aşk filmlerini seviyorsanız gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz. Çok tatlı bir aşk işlenmiş. Ben çok sevdim. Çok da zevkle izledim. Dediğim gibi şarkıları da çok güzeldi. Böyle güzel bir bütün olmuştu. Ben sevdim yani. Eğer siz de aşk filmlerini seviyorsanız bence bir şans verebilirsiniz. Durumlar böyle arkadaşlar. Benim şimdi çok uykum var. Hemen yüzümdeki makyajımı silip yatacağım. Yarın görüşürüz o zaman. Yarın sabahtan itibaren vlog çekmeye yine başlayacağım. O zaman yarın sabah görüşmek üzere arkadaşlar. Öpüldünüz.
Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Hepinize kalplerin içinden günaydın. Yepyeni bir vloga başlıyoruz. Hazır mısınız? Hadi o zaman. Çok fazla vaktim olmadığı için hemen şöyle bir sandviç yapacağım kendime. İşte burada bir kaşarım var. Şöyle bir küçük minik bir domatesim var. Burada fesleğenlerim ve nanelerim var. Öyle içine koyacağım. Burada da yarım kalmış bir tane şeyim var. Avokadom var. Ben böyle avokadoların kalanlarını hepsini bitirmiyorsam o gün suya koyuyorum. Suda bekleyince bu sefer kararmıyor. Muhtemelen siz de biliyorsunuzdur bu taktiği. Bilmeyenlerinizin de bilgisi olsun. Şöyle koyuyorum mesela. Bakın. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Şimdi bunu da koyacağım. Hatta bunu da sudan çıkartalım artık. Şu içindeki kabuğunu alalım. Sandviçlerimi ot doldurmaya bayılıyorum. Ve sandviçim hazır. Son zamanlarda sabah kahvaltı yaparken Gilmore Girls'ü izliyorum. Çok seviyorum. Herhalde bu benim 5. 6. falan izleyişim. Tekrar baştan başladım. Sabah kahvaltı yaparken inanılmaz gidiyor. Gece de Sex and the City'yi izliyorum. Bütün sezonların şu anda tekrar 4. 3. sezonunda falanım yani. Bu sıralar takıntılarım. Şimdi Gilmore Girls zamanı ve kahvaltı edeceğim. Ondan sonra da hemen hızlıca hazırlanıp tırnağa gitmem lazım. Evet, şimdi kahvemizi yapmaya geldik. Soğuk bir kahve yapacağım. Bu sıralar nedense böyle havalar artık biraz daha ısınmaya mı başladı nedir bilmiyorum ama aşırı derecede canım soğuk kahve istiyor. Sıcak kahve istemiyor ısrarla. Bu sıralar hep soğuk kahve içiyorum. Sabah kalktığımda da öyle. Bilmiyorum nedendir. Bu sıralar fazla soğuk kahve içiyorum. Aslında ben normalde kışın daha çok sıcak kahve tüketirdim ama huyum mu değişti nedir bilmiyorum. Şimdi o zaman soğuk kahvemizi yapalım. Ondan sonra da kargolarımızı açmaya başlayalım. Birazcık şu tafinatlı şuruptan koyuyorum. Moni'nin şuruplarına bayılıyorum. Hatta gelen kargolarımın içinde şu anda karamelli olanını aldım. O da var. Şimdi birlikte açacağız zaten. Siz de görürsünüz. Birazcık ondan koyuyorum. Ve direkt hangisinden yapayım? Şundan yapayım.
Bol buzlu Ice Americano'muz hazır. Hadi hemen kargoları açalım. Birlikte kargo açalım mı? <laughs> Hadi o zaman hep birlikte açalım. Şimdi şeylerden başlayalım. Şöyle iki tane çanta aldım kendime. Bunlar santimleri yazıyordu ama yine de bu kadar minik olduklarını tahmin <laughs> etmemiştim ama yine her zaman olduğu gibi bayağı minik çantalar almışım kendime. Biliyorsunuz ben çanta alma konusunda uzmanım. Özellikle minik çanta alma konusunda. Çok da minik de değil aslında. İçi dolunca falan gayet güzel olur. Şöyle biliyorsunuz son zamanlarda bu çantalar çok moda. Çoğu kişi de var. Şöyle gösterebilirim size. Böyle kırmızı bir çanta aldım. Biliyorsunuz bu senenin modası kırmızı ve bordo. Bir tane de bu çantadan aldım. Şöyle rugan bordo. Şuraları da istediğiniz zaman şöyle çıkıyor. Yani çıkıyor derken şöyle uzatıyorsunuz bunu buradan. Bu taraftan da aynı şekilde kilidini açıyorsunuz. Ve şunu da şöyle yapıyorsunuz. İster kısa ister uzun olarak takabileceğiniz bir, şöyle göstereyim. Bayağı küçük yani. Bir cüzdanınızı koyabilirsiniz. İçine belki bir rujunuzu, bir aynanızı falan koyabilirsiniz. Hani şöyle bir bordo kendime ayakkabı aldım. Oldukça küçük topuklu böyle. Çok da şirin bence. Tam bir hanım hanımcık ayakkabı. <laughs> Tam bir hanım ayakkabısı. Değil mi? Çok hanım hanımcık bence. Sivri burun. Şöyle bir ayakkabı. Bu renkler çok böyle her zaman giyilmeyeceği için açıkçası böyle çok büyük paralar vermek istemedim. Gayet uygun fiyata aldım bunu da böyle. Şöyle bir ayakkabı. Şey dedim, çantamla uyumlu bir şekilde böyle giyerim diye düşündüm. Sonra ne aldım? Sonra şöyle iki tane baggy pantolon aldım arkadaşlar. Şöyle. Ay bir dakika. Değişik değişik. Şöyle mavi bir kot aldım. Baggy jean işte bildiğiniz. Şöyle arkasında isterseniz şu kemeri olan buradan sıkabileceğiniz, hani beli eğer bol geliyorsa oradan sıkma şansınız var. Böyle bir bayağı bildiğiniz dümdüz baggy bir pantolon aslında. Ve bir de onun siyahını aldım. Bunlar çok kurtarıcı oluyor arkadaşlar. Hemen giy çık. Üzerine bir sweat giyebilirsiniz. Atıyorum bir crop giyebilirsiniz ya da herhangi bir şey giyip böyle bir süeter falan giyebilirsiniz. Direkt böyle giy çık oldukları için aşırı kurtarıyor durumu. Ve ben de kurtarıcı olduğu için de böyle hem siyahını hem de lacivertini al. Size az önce kahve yaparken söylediğim şeyi açalım. Şurup. Bak kırılmasın diye şeye koymuşlar. Böyle açabileceğim mi? Şarjım bitmek üzere, o yüzden hemen şu tatlı kutuyu göstermek istiyorum size. Bunların içinde böyle kalpli kalpli mumlar var. Biliyorsunuz ben konsepte uygun şeyleri çok seviyorum, eşyaları. Ay şuraya oturayım ya. Görmüyorsunuz yoksa beni. Çok da tatlı yapmışlar bu arada kutuyu.
Tatam. Çok tatlış kalpli mumlarım var. İki tane buraya şamdana koyacağım. Ve şöyle bir tane mum almıştım ama ben bu mumu bayağı büyük sanarak aldım yani. Aşırı derecede küçükmüş. Hani şöyle tabakların içine konan şöyle iri mumlar var ya, onlardan sanmıştım ve fiyatı da hiç öyle uygun bir fiyat değildi yani. Bu kadar küçük olması bence saçma yani. Gerçekten resmen kazıklanmışım yani bu durumda. <laughs> Çünkü bayağı o paralara şeyde böyle kavanozlar içinde, cam kavanozların içinde.
Da, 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 da. Na, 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 no, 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 no. Na, no, no, no.
Şimdiki durağımız ise lifefoto. Kadıköy'e her geldiğimizde mutlaka Life Photo'ya gidip resim çekiliyoruz. O da günün hatırası oluyor bizim için. Gerçekten güzel bir hatıra olarak kalıyor bence. Eğer buralara yolunuz düşerse Life Photo'ya gidip mutlaka o deneyimi yaşamanızı tavsiye ederim arkadaşlar.
It is time, it's the perfect summer night. And those three words are spelled out in your eyes.
Evet, şimdi size bir tane plak aldım. Onu göstermem lazım. Çünkü ben plağı aşırı derecede çok seviyorum. Dinlemeyi, hatta onun paketini alıp böyle saatlerce bakmak bile çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum, bir plak hastalığım var. Ve dinleyince beni çok eski zamanlara götürdüğünü düşünüyorum. Ve eve gelirken Güzel bir antika bir plakçı buldum böyle. Bir sürü değişik eskici tarzında bir yerdi böyle. Ve çok güzel plaklar vardı. Ve ne aldım? Ay çok güzel değil mi? Evet, Sezen Aksu'nun bu plağını aldım. Değer mi? Git. Kolay değil. Beni unutma. Ünzile, Sonbahar, Ali, Ahmazi, Yalnızca Sitem. Bu albümünü aldım. Git şarkısı benim için çok güzel bir ve özel bir şarkıdır. O yüzden özellikle plağı ona göre seçtim. Açalım bir bakalım nasılmış. Bilmiyorum siz de sever misiniz plak ama ben böyle yabancı plak dinlemeyi de çok seviyorum bu arada. Bende bir sürü plak var. Ve arşivime bunu da eklediğim için inanılmaz mutluyum bu arada. Bakalım nasılmış. Yo. Şunun güzelliğine bakar mısınız? İçinin rengi ne kadar tatlı pembeymiş. Çok çok güzel. İçini açalım. Çok tatlı bir plak bence. Aşırı beğendim. Çok güzel ve dinleriz. Size dinletmeyi de çok isterdim biliyor musunuz? Telif hakkı olmasa, şu telif durumu olmasa var ya, aşırı derecede birlikte dinlemeyi <laughs> çok isterdim sizinle. Ama maalesef ki dinletemiyorum. Ben sizin yerinize de dinleyeceğim. Sonra son zamanlarda size zaten başta da vlogun başında da söylemiştim. 3391 kilometre diye bir filme gittiğimi zaten siz de izlediniz, gördünüz ve onun kitabı gelecek demiştim. Kitap geldi ama daha henüz okumaya başlamadım. Yapılmış, filme özel yapılmış bir kitap basımı bu. Normalde kitap böyle değildi ama bunu filme özel bir baskı olarak satışa çıkarmışlar. İçinde böyle ayracı var, çok tatlı. Görünüyor mu oradan? Şöyle göstereyim. Şöyle bir ayracı çıkıyor. Ondan sonra bir de poster gibi bir şey vardı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şöyle de bir posteri var içinde. Çok çabuk geldi bana bu arada. Yani o kadar çok beklemedim. Birkaç günde geldi. Bilginiz olsun. Eğer almak isterseniz ben BKM kitaptan aldım. Hala var mıdır bilmiyorum ama muhtemelen vardır diye düşünüyorum. Şöyle de bir poster çıkıyor içinden. Bence çok tatlı ve arşiv güzel baskı kitapları severim böyle. Onun için bunu da aldım. Tam bir arşivlik. Bilmiyorum. İçeriğine bakacağım şimdi. Okuyacağım. Dediğim gibi daha önce okumamıştım hiç. Önce sinemasına gittim. Bakalım kitabı nasılmış. Onu da okurum herhalde kısa bir sürede ve onun üzerine de konuşuruz muhtemelen sizinle. Bu arada son zamanlarda, şimdi gelelim konumuza. Ben son zamanlarda benim için hobi olarak bir şey yapmaya başladım arkadaşlar. Çok enteresan ama punch yapıyorum son <laughs> zamanlarda.
Böyle çok zevkli geliyor bana. Stres atıyorum. Punch'ı biliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir kasnak var. Kasnağı da biliyorsunuzdur herhalde. Çember böyle tahta bir şey. Ona kumaşı sıkıştırıyorsunuz güzel bir şekilde. Ve üzerine tık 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 böyle ucu tığ gibi olan ince iğneli bir kalem gibi bir şey var ve onunla böyle pıt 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 vura vura her şey yapabiliyorsunuz. Bütün desenleri çıkartabiliyorsunuz. <laughs> Bilmiyorum ne kadar doğru anlattım ama yaparken de size mutlaka çekerim. Ben şöyle çok tatlı şeyler yapıyorum kendimce. Yani bana göre tatlılar yani. Böyle bardak altlıkları yaptım mesela kendime. Ondan sonra şöyle var mesela bir tane. Böyle bir tane çiçek yaptım. Böyle o kadar zevkli geliyor ki bana bunları yapmak böyle. Bunlar bardak altlığı olarak kullanıyorum ben. Çok her şey yapabiliyorsunuz bu arada. Çantanın üzerine işleme yapabilirsiniz. Böyle bir bardak altlığı var. Ondan sonra bunu bir tane büyük yapmıştım. Hatta bunu kullanıyorum evde şöyle devamlı. Hatta şurası böyle bir leke olmuş. Çay lekesi mi artık kahve lekesi mi bilmiyorum ama buna böyle kalan iplerden değerlendirip böyle bir şey yaptım. Biraz daha büyük olsun diye. Hem tabak falan koymak için de masanın çizilmemesi için çok güzel oluyor. Ve şöyle anahtarlıklar da yapıyorum bu arada. Diğeri nerede? Çantama takıyorum. Çok güzel. Çantalara böyle takmak için. Ya çok tatlı değiller mi? Benim çok hoşuma gidiyor ve bunları benim yapmış olmam inanılmaz beni motive ediyor. Son zamanlarda dediğim gibi böyle dizi izlerken falan bunlarla uğraşıyorum. Yani tık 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 ve de sonuç güzel olunca da insanın daha çok yapası geliyor gerçekten. Valla gerçekten böyle punch'la alakalı ne varsa aldım. Çeşit çeşit renk renk ipler aldım böyle. Bu anahtarlıklar falan çok seviyorum yapmayı. Son zamanlarda dedim bunu da sizinle paylaşayım. Bu arada aklıma şu anda bir şey geldi. Ne yapalım biliyor musunuz? Size de hediye edeyim ben bunlardan. Hatta size özel yapayım. Hem bardak altlıklarından isterseniz hem de anahtarlıklardan isterseniz benim bu vlogumun altına yorumlarınızı bırakın. Deyin ki mesela Seda, ben de bu bardak altlığından istiyorum. Ben de bu anahtarlıktan istiyorum deyin. Size de özel yapayım. Hadi bakalım. Size de özel bardak altlığı ve anahtarlık yapalım. Yorumlara bırakın. 3 kişi seçeceğim aranızdan. 3 kişiye de bu bardak altlıkları ve anahtarlıklardan hediye olarak göndereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Madem yaptık bunları size de bir faydası <laughs> olsun değil mi? Öğrendik böyle bir şey yapmayı. Dediğim gibi eğer yorum bırakırsanız beni takip etmeniz ve yorum bırakmanız yeterli arkadaşlar. Söz veriyorum ilk 3 kişiye en kısa sürede yapacağım. Hangi modeli isterse, istediği bir model varsa ya da benim bu gösterdiklerimden işte seçerlerse, seçen olursa istediği modeli de yaparım bu arada. Böyle olsun. Hadi bakalım.
Madem ki istiyorsun öyle.
Evet, pijamalarımı giydim. Oradan çok göremiyorsunuz ama hemen makyajımı çıkarttım ve geldim. Son zamanlarda aldığım iki tane şey göstermek istiyorum size. Bir tanesi Cosmed'in şu saç serumu, Anti-Hair Loss Serum diye geçiyor. Saçları çok güçlendirdiğini ve olmayan yerlerde bile saç çıkardığını iddia ediyorlar. Ben daha yeni kullanmaya başladığım için herhangi bir fikrim yok. Sık sık kullanıyorum şu anda. Her gün yatmadan önce sürüyorum saçımı. <laughs> Öyle yatıyorum. Ve sabah kalkıp duş alıyorum falan. Bu da nemlendirici bir maskeymiş. Biz de şimdi maskemizi yapalım. Saçımıza da maskemizi, serumumuzu uygulayalım. Ondan sonra güzel bir çayımızı, böyle bitki çayı demleyelim. Ve ben tabii ki yatarken her zamanki vazgeçilmezim Sex and the City'yi izleyeceğim. Bunu öncelikle Cosmed'in bu serumunu sürüyorum şu anda. Benim şuralarım görüyorsunuzdur. Şuralarımda öyle bir kellik var. Yani bildiğiniz bayağı <laughs> saç yok oralarda. Çok böyle sarı sarı bebek saçları var. Onlar da böyle çok gözükmediği için kel gibi duruyor buralarım ve orada ondan dolayı sinir oluyorum. Böyle her gece yatmadan önce sıkıyorum. Hafta sonları da saçımın tamamını uyguluyorum. Hafta içi her gün sırf şuralarıma böyle yapa yapa uyguluyorum. Hafta sonları da şey yapıyorum. Bir tane böyle hani pembe bir tarak var ya, böyle masaj tarağı. Onunla saçımın her yerine yedirecek şekilde yapıyorum. Bu hafta içi rutinim oluyor benim. Sabah kalkınca da duşumu alıyorum. Bence gayet güzel oluyor. Bakalım etkisini gördükçe de zaten size söylerim. Çoğu insan gerçekten hani şu ön taraflarında bile bebek saçlarının çıkmaya başladığını söylüyorlar. Ne kadar doğru ben de deneyip göreceğim arkadaşlar. Şimdi de şu benim cildim kışın çok kuruduğu için şu nemlendirici maskını uygulayacağız. Vanilyalıymış. Uygulayalım, görelim bakalım. Gerçekten vaat ettiklerini yapıyor.
Bu arada içi şöyle. Dur bir dakika, oradan gözüküyor mu ya? Şöyle içinde çünkü yeşil çay falan olduğu için böyle şeymiş. Biraz rengi böyle. Uygulayalım bakalım yüzümüze. Yüzüm temiz. Az önce de söylediğim gibi yıkadım. Öyle geldim. Sürelim bakalım. Evet bak içinde de böyle görüyorsunuz yeşil çay tanecikleri var. Benim cildim kışın çok kuruduğu için böyle nem maskelerine ihtiyaç duyuyorum. Bunun da tamamen vegan ve bitkisel olduğu için içinde herhangi bir kimyasal barındırmadığı için şöyle dedim ki bir deneyeyim bakayım. Umarım, biliyorsunuz benim cildim çok hassas olduğu için ufacık şeylerden bile böyle alerji olabiliyorum. Umarım <laughs> alerji yapmaz. Vegan olmasına ve bitkisel olmasına güvendim. Umarım iyi gelir. Diyoruz maksimum 10 dakika 15 dakika arası bekleyin diyor. Ben 10 dakika benim için yeterli olur. 10 dakika sonra yüzümü yıkarım. Ondan sonra da çayımı yaparım ve oturur 80'li City'mi izler. Sonra da uyurum.
It is time, it's the perfect. And those three words are spelled out in your eyes. But before I go on, say something wrong. I just stop. 'Cause you've been told too many times before. Yeah, you've been told times before. So I'm gonna try with something new. And I'll never say that I love.
Bir şey değil mi anneciğim?